Şah damarlarımız boynumuzun ön tarafında iki taraflı olarak bulunan ve beynimizin kan ihtiyacının yaklaşık yüzde seksenini karşılayan hayati öneme haiz damarlardır. Ne yazık ki tüm dünyadaki ölümlerin yüzde sekseni bu damarlara bağlı hastalıklardan oluşmaktadır. Dolayısıyla özellikle altmış yaş ve üzerindeki insanların bu damarların içinde oluşan kireçler ve bu kireçlerin üzerine oturan pıhtıların beynin çeşitli bölgelerine atmasıyla halk arasında inme olarak tabir edilen hastalıklar oluşmaktadır. Damar kireçlenmesi bu şah damarlarımızın içinde bulunan kan akımını sağlayan bölgede yüzde yetmiş ve üzerinde darlık oluşturmuşsa beyin kan akımının azalması sonucunda yüzde on sekiz ile yirmi oranında bir yıl içinde bu kişinin felç geçirme riski bulunmaktadır. Şimdi biz beyni kan akımının azalmasına bağlı oluşan felç dediğimiz tablonun bir deprem olarak kabul ettiğimiz takdirde bunun öncü bulguları vardır. Bu öncü bulgular nelerdir? Öncü bulgularda kişinin geçici olarak anlama ve konuşma bozukluğu, özellikle perde inme şeklinde tarif edilen geçici görme kaybı, tek taraflı olarak kol ve bacakta his ve motor kaybı yani güç kaybını kabul edebiliriz.